Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Gülay'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mutfağıma da hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. 5 çaylarımızı şenlendirecek. Burada 150 gram oda sıcaklığında tereyağım var. Bunu kabıma alıyorum. Tereyağımızı. Burada şöyle 1,5 su bardağı, pardon 1,5 çay bardağı pudra şekerim var. Bardak ölçüm 125 miligram. Bunları koydum. Şimdi bunları güzelce pudra şekerimle tereyağımı güzelce bir karıştıralım, harmanlayalım. Karıştırdım tereyağımla pudra şekerini. Şimdi burada yine aynı bardak ölçüm 125 miligram mısır nişastam var. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa fark etmez. Burada bir paket vanilyamı ekliyorum. Bununla da bir karıştırayım. Şöyle hafiften karıştıralım. Ondan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Şimdi sıra geldi unumuza. Unumun ölçüsü de 1 su bardağı 125 miligram. Su bardağım pardon 250 miligram. Yarısını koyuyorum unumun. Hepsini koymayacağım. Şimdi içinden spatulamızı çıkaralım artık bu aşamadan sonra. Elimizle yoğuracağız. Unumuzu kontrollü bir şekilde koyalım ki güzel sonuç elde de yapalım. Unun markasına göre değişkenlik gösterebiliyor. Biraz daha ekleyeceğim ben. Unumu hep koydum arkadaşlar. Bu biraz daha unu istiyor arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum. Artı 2 yemek kaşığı daha un koydum arkadaşlar. 250 miligram su bardağı un, 1 su bardağı artı 2 de yemek kaşığı. Şimdi unum hamurumuzu aldım.
Şöyle bu hamurumuzu 3 parçaya ayıralım. Çok güzel bir hamur elde yaptık. Bakın. Şöyle bir silindir şeklini verelim. 3 parçaya bölelim. Şimdi hamurumu şöyle eşit bir şekilde üçü de aynı eşit oldu arkadaşlar. Şimdi buna hamurumun birini, bir parçasını geri alıyorum. Buraya bir tatlı kaşığı, şöyle burada 3 tatlı kaşığı kakaom var. Şöyle bir tatlı kaşığını buna veriyorum. Bu hamuruma katacağım. Bunu güzelce yoğuralım. Şimdi geri kalan, burada da 2 tatlı kaşığı kakaom var. Bunu da bu kalan hamuruma koyuyorum. Bunu da güzel bir şekilde yoğuralım. Kakao da eline alınmaz. Hemen her tarafa arkadaşlar toz gibi bulaşıyor. Hamurumu böyle 3 renge ayarladım. Burayadaki tepsime yağlı kağıdını serdim. Şimdi hamurumuzdan şöyle küçük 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 şöyle cevizden küçük, fındıktan büyük parçalar alalım. Bu şekilde tepsimize kurabiyelerimizi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımı da buraya kadar izleyip beğenidir, yorumdur yaparsanız sevinirim. Videolarımı sevdiğiniz insanlarla paylaşırsanız bana bu şekilde de destek olabilirsiniz. Sizin beğenileriniz, emojiniz, bir yorumunuz benim videolarımı daha çok öne çıkarıyor. Yeterli. Şimdi bir sıra bundan yaptım. Bir tane de bir sırada bundan yapacağım. Bu şekilde kurabiyelerimizi yapalım. Beni nerelerden izliyorsanız, hangi şehirlerden emojinizde, yorumlarınızda bildirebilirsiniz. Tariflerimde ne gibi tarif yapmamı istiyorsanız belirtebilirsiniz. Bu şekilde kurabiyelerimizi yapalım. Eşitliği, büyüklüğü, eşitliği hepsi aynı olsun arkadaşlar. Görsellik için. Kurabiyelerimi tepsime dizdim, yaptım şekilde. Şimdi şeklini vereceğim. Şöyle bir çatal yardımıyla arkadaşlar hafiften bastıralım. Bu arada fırınımı da 180 dereceye açtım. Isınıyor. Bu şekilde şekillendirelim arkadaşlar. Şekillendirdim. Şimdi bir fırın yolculuğu yapalım. Pişince görüşürüz. Kurabiyelerim pişti arkadaşlar. 10 dakikada pişti 180 derecede. Tabi herkesin fırının süresi, pişirme süresi değişkenlik gösterebilir. Şimdi servis tabağımıza alalım kurabiyelerimizi. Bu şekilde servis tabağıma alıyorum. Kurabiyelerimi bu servis tabağına aldım. Bu şekilde. Arkadaşlar yeni yeni videolarımda, yeni yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.